bin dokuz yüz seksen sekiz yılında kurulan Korel Elektronik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi olarak iki bin on beş yılında Corelli markasını hayata geçirirken Anadolu topraklarından çıkacak bir markanın dünyayı gezmesini hayal ettik. Gerçek anlamda gezmesini. Bu hayal uğrunda otuz üç bin metrekare kapalı, elli bin metrekare açık alana sahip bir üretim tesisi oluşturduk. Tüm çalışanlarımızla birlikte ham alüminyum külçelerin eritilmesinden başlayarak altı bin altmış bir özel alaşım çeşitli profil boruları üretip, üç boyutlu tarama ve tersine mühendislik uygulamalarıyla boru ve malzeme test laboratuvarlarımızda testlerden geçirerek her beğeniye uygun alüminyum kadrolar ve bisiklet parçaları imal ettik. Son teknoloji C N C tezgahlar, robotik lazer boru kesim ve robotik kaynak teknolojisiyle ürettiğimiz T altı, T dört ısıl işlem bölümü, boyahane, etiket baskı ve uygulaması bölümlerimizden geçen kadro, jant, gidon, sele borusu ve diğer üretimlerimize dünya standartlarında dayanıklılık ve sertlik testleri uygulayarak güvenliği hep ön planda tuttuk. Öz kaynaklarımızla jant imalatı gerçekleştirip her boyda bisikleti bisiklet severlerin beğenisine sunduk. Dünya markası kaliteli malzemeler kullanarak kusursuz işçiliğin ve kusursuz montajın müşteri memnuniyeti getireceğinden hep emindik. Ve aslında şunu fark ettik. Corelli bisikletlerinin tekerleklerini döndüren güç, pedallar, vitesler, zincirler veya kas gücü değildi. Bir Türk bisiklet markasının dünyaya açılmasını sağlayan güç, hayal gücüydü.
Bisikletin mutluluk demek olduğunu bildiğimiz için mutluluğun tüm dünyaya yayılabilmesi adına yedi kıtaya hizmet verebilen ve ürün gönderebilen stok, depolama ve sevkiyat alanlarımızla şimdi dünyanın farklı ülkelerine birçok markayla üretim yapmamızı ve kırk ülkeye ihracat yaparak ekonomimize katkı sunmamızı sağlayan güç, hayal gücümüz, sizin gücünüz. Senin bisikletin, Corelli.